Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Ee, Başkent Oyunkuşu Mert kanalı yeni buldum YouTube'da. Ee, destek olursanız sevinirim. Size kümesi tanıtacağım. Şurada şöyle bir salmamız var. Ee, şöyle de bir ayakkabılıktan <laughs> kümes yaptım. Terasta olduğum için çok da önemli değil güvenlik benim için. Ya burası biraz yüksek. on ikinci kattayım. Biraz rüzgar sesi geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. Çünkü bayağı bir esiyor. on ikinci kat site burası. Burada kuş alıştıramıyorum arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Çok zor. Yani bir haftada on tane kuş kaybettim. Aşağıya inen geri çıkmıyor. Yeni bir tane yavru başlattım. Şimdi onu uçuracağız. Şuradaki yavrumuz akkuyruk. Bir tane akkuyruğu var, yavru da. Şöyle. Onu bir kaldıralım hemen hatta. Alalım şöyle. Şöyle koyalım arkadaşlar yavrumuz. Çıkmayın lan siz, hemen kapıyı kapatın. Şöyle bu kuşun hareketleri falan çok güzel arkadaşlar. Ankara Mamak'ta uçuruyorum. Şöyle kaldıralım. Kaldırdık. O uçsun. Ondan sonra kümesimizde şu dişimiz var. Yumurtlayacak eşi arkadaki büyük olan kafa. Şu ak kuyruk, ak kuyrukla diğer şuradaki perçemli içeridekini yeni aldım. Dün aldım. İhaleden. Yavrumuz nerede? Yavrumuz gözükmüyor. Gezmeye gitti galiba. Ha, burada. Yavrumuz. Güzel yavru. Daha yeni yeni başlıyor. Yeni yeni atlıyor. Burada da bir dişimiz var. O da yumurtlayacak. Ee, eşi makaslıydı. Ee, terastan aşağı atladı. Bir daha gelemedi. Makaslı olduğu için. Onu kaybettim arkadaşlar. Şöyle şu araya gitti. Bir daha da göremedim. Ee, çok üzüldüm o kuşa. Çok güzel eski Ankara kuşlarından da. Şöyle yavrumuz geliyor. Uçuyor. Biraz yavrumuz uçsun. Diğerlerini de alıştırmaya çalışıyorum. Ee, bir tane kırgın kuşumuz var. Nerede o kırgın kuş? İnşallah ölmemiştir. He, burada. Şu kırgın kuşumuza bugün iğne yaptım. Bugün iğne yaptım arkadaşlar ona. Ee, kötüydü. Bizim yavru oynuyor oraya. Bak bak bak, alttan oynuyor. Alttan uçuyor.
Çok aç. Ee, bugün hiç doyurmadım da en iyisi açayım ben, indirin, indirelim onu. Kuşları da doyuralım. Bugün işim vardı çünkü hiç açamadım. Gelsin insin ya, yazık. Sabah da yemlemedim. Gel, gel yavrum gel. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Daha yeni açtım kanalı, bugün açtım. Geldi. Arkadaşlar şöyle hop bir tane burada. İnemiyor ki kuş. Hop. Gitti. Geldi geri. Yani kuşlar da hayatta çatıya matıya atma. Atma gibi bir şey olmaz arkadaşlar. Şu kırgın kuş. Bugün ilk iğnesini yaptım. Ee, ikinci iğneyi de yarın yapacağım. Burası çok esiyor. İlk videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.